Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugünkü dersimiz zamir. Zamir bakın şöyle hoppa yazılış itibariyle de kırmızıyla göstermişler. Kelime sonlarındaki H harfi olup kendinden önceki harf harekeli ise uzatılarak, cezimli veya hareketsiz ise kısa okunur. Hadi birlikte görelim. Bu yerahü. Hemen bir örneğimiz var. Burada birlikte işleyelim bu örneği arkadaşlar. Y dedik. Ra, hü. Zamir buydu, öyle değil mi? Zamiri bulduk. H, sondaki H. Kendisinden önce gelen harf dediğimizde Ra harfi harekeli olacak demiş. Harekesi de var. O zaman hü zamirini ne yapıyoruz? Uzatıyoruz. Y, ra, hü. Hameltehü. İnnehü. Tekrar bu innehü örneğimizde birlikte yapalım. Ne dedik? Kendisinden önce gelen harfin harekesi olacak. İnnehü'yü yazdık. Elif var artı, nun var artı, bir de H var. Yani zamir olan H. Zamir olan H burada gördük. Kendisinden önce gelen harf hangi harf? Nun harfi. Nun harfinde harekesi var mı? Baktığımızda evet, hem de şeddeli var. Cezimli olsaydı uzatmayacaktık, öyle değil mi? Şeddeli bir harekesi var. Kendisinden önce gelen harfinde harekesini gördük. Ne yapıyoruz? Hü'yü uzatacağız. Hemen okuyalım. İnnehü uzattık. Rabbehü tekrar uzattık. Neden? Çünkü hü zamiri kendisinden önce gelen harfin harekesi var. Ayrıca işareti bile var. Ümmühü uzatıyoruz. Bihi, iznihi, bu bihi, ileyhi, bunların özellikleri var. İnşallah geldiğimizde o konulara da sizlere değinelim. Kütübihi ne yapmış? Asar şeker getirmiş buraya. Rusulihi, gavmihi. Ne demiştik? Vav sakin olduğunda bir müddet üzerinde durulur. Hatta sabah ezanlarında dikkat ederseniz ve la nevm diye vav'un üzerindeki duruşu üzerinde bir miktar durduğumuzu hatırlatalım. İlmihi illa ne yaptık? Zamirimiz burada hem asarlı hem de 4 elif miktarı çekmeli. O yüzden bir güzel çektik. Bihi çekmek uzatmak demekti, öyle değil mi? Bihi Burada 4 elif miktarı bir uzatmamız olduğu için bol bol uzattık. İn ya böyle yapın ya da ihfalı bir şekilde çıkarmak en iyisi. İn'de zamirimiz var. Zamirimiz burada kendisinden önce gelen harfin harekesi ya olmayacak ya da cezimli olacak. Burada cezim vermiş. İleyhi. O yüzden uzatmıyoruz. İleyhi. Mâluhu izâ. Burada herhangi bir sorun yok. Zaten 4 elif miktarı uzatmada gelmiş. İndehu illa anhü. Ne yaptı arkadaşlar? Hiçbir şekilde uzatmadı bize. Neden? Çünkü zamirdeki kuralımız oydu. Anhü. Ne yaptık? Ayın var burada. Nun var burada. Daha sonra da zamirimiz var. Zamiri gördük. Zamir buradaki. Kendisinden önce gelen harfin, kendisinden önce hangi harf gelmiş? Nun gelmiş. Harfin harekesi olmaz ise ya da cezimli olursa zamiri uzatma diyor. Cezim gelmiş, öyle değil mi? Aynı. Evet, kendisinden önce gelen harfe cezim gelmiş. O yüzden uzatmıyoruz. Aynı dedik. Anhü ileyhi enzelnâhü fihi ehuhu. Ayetimize gelelim. Estaizu billah. Ve mâ yughni anhu mâluhu izâ teradda. Met üzerine durduk. Büyük bir durağımız olsa da met üzerine durmuş olduk.